Programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz de hoş geldiniz tekrar. İyiyiz çok şükür. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Davut Bey kimdir diyelim ve kaç yıldır bu sektörde hizmet sağlıyoruz?
Ben makine mühendisiyim. Şirketin bütün teknik ilgili projelendirme işleriyle tamamen ben ilgileniyorum. YÜKSELLER OTO DİZAYN Koltuk İmalatı 2004 yılında şahsi bir kişi adı altında bu sektöre atılıp daha sonrasında 2009 yılında tam anlamıyla kurumsal bir şekilde bu sektörde hizmet vermeye başladık. Bu doğrultuda günümüze kadar ilerleyebildik. Bununla alakalı araç dizayn, koltuk imalatı, yolcu koltuk imalatı desek diye düzeltsek daha doğru olur. Bu sektörde ilerledik. Şu anda tamamen kurumsal bir şekilde ilerliyoruz.
Aslında bakıldığı zaman da bizim aileden geçen bir serüvenimiz var. Özellikle de köklü bir firmayız, köklü bir işletmeyiz. Yıllara dayalı bir tecrübemiz var da diyebiliriz.
Evet. Evet, evet.
Peki burada firmamızdaki ürün yelpazelerimiz ve hizmetlerimiz nelerdir? Burada imalat kısmında aslında çok yoğun çalışıyoruz ve özellikle de imalatlarımız otodizayn ve koltuk imalatı olarak bizlere ait olduğu için çok yoğun bir ekiple beraber titiz bir şekilde bu işlemi sürdürüyoruz. Bu süreci izleyicilerimizle paylaşabilir misiniz?
Araçlarımız bize tam anlamıyla boş bir şekilde geliyor. Boş bir şekilde gelen aracı biz tamamlayıp okul taşıtına veya personel taşıtına tamamlayıp buradan müşterimize teslim ediyoruz.
Aslında burada bakıldığı zaman da tüm işlem tamamen bizlere ait oluyor.
Evet.
Çok detaylı ve titiz çalışıyoruz.
Evet.
Peki burada boş bir aracımız, servislerimiz bizlere geldiği zaman buradaki kesim atölyelerimiz var aslında. Aynı zamanda montaj kısmında da biz ilgileniyoruz. Bu süreci sizlerden alabilir miyiz? İlk başta hangi etapla başlayabiliyoruz? Çünkü bakıldığı zaman tasarım da bizlere yönelik oluyor ve özellikle de kişiye özel tasarımlar da yapıyoruz burada, değil mi?
Tabii ki.
Kalıplaşmış ürünlerle ilerlemiyoruz ve trend modelleri de yakından takip ediyor olabiliyoruz.
Tabii ki bu şekilde de ilerliyoruz. Mesela bize araç tam anlamıyla şu şekilde geldiği zaman, panel van bir şekilde geldiği zaman biz bu aracı cam kesme işlemiyle başlıyoruz öncelikle. Cam kesme işlemi dediğim kısım nasıl oluyor? Aracın dış kaportasından başlayıp camların yerlerin ayarlanıyor, ölçülüyor. Zaten bunların hepsi araçlarda belirli şeylerde, bölgelerde, evet bölge ölçülerle, evet ölçülerle belirleniyor.
Belirli, evet, ve ölçülerle değil mi montajın? Evet.
Ardından Cam kesilme işlemi tamamladıktan sonra koltukların monte edilebilecek alt şasi kaynak dediğimiz şekilde veya civatalama sistemiyle koltukların yerleri ayarlanıyor. Koltukların yerleri ayarlandıktan sonra araç montaj bölümümüze geçiyor. Montaj bölümümüzde bu dizayn yani döşeme olarak dediğimiz kısımlara aşamasına geçiliyor. Bu aşamada ustalarımız o koltuğun monte edilecek kısımlarına müşterinin isteği doğrultusunda tasarımını istediği tasarımda tamamlanıyor. Daha sonra koltuklar monte edilip müşteriye teslim ediliyor. Bu şekilde ilerliyoruz yani. Özel olarak isteklerimiz tabii ki müşterilerin doğrultusunda mutlaka oluyor. Bu doğrultuda hani müşterilerin birebir bizim de yorumlarımızı katmamızı isteyerek ilerlememizi istiyor. Çünkü şirketimizde iç mimar aynı şekilde, bizimki daha çok aile şirketi olduğu için ben makine mühendisi yani teknik bölümlerine bakıyorum. İç mimar olarak abim var, Halil Yüksel. Kendisi görsel tasarım alanında uzmanlaşmış birisi. Bu durumları tamamen onun elinin altından geçiyor. İşletme müdürümüz olarak da Mehmet Yüksel geçiyor. Yani abim, dediğim gibi tamamen bir aile şirketi olduğu için bu şekilde ilerliyoruz. Bununla ilgili müşterilerimize araç dizaynı, tasarımını Halil Bey yardımcı oluyor kendilerine.
Aslında burada iş ayrımımızı çok güzel bir şekilde koordine edebiliyoruz diyebiliriz.
Evet. Aynen öyle.
Sadece burada servislerimize, okul araçlarımıza değil, aynı zamanda da birden fazla projemizde burada bireysel araçlarımıza da özel tasarımlar yapıyoruz.
Evet.
Yani bakıldığı zaman koltuk imalatına bir sınır tanımıyoruz da diyebiliriz.
Aynen, aynen öyle.
Her türlü tasarımda iddialıyız ve bu alanda da hizmetlerimizi sağlıyoruz.
Evet.
Peki burada özellikle de hangi projelerimizi söylemek istersiniz? Özellikle oto araçlarımızda, bireysel araçlarımızda ve servis araçlarımızda farklı bir tasarımlarımız oldu mu ya da bunlar nelerdir?
Ya şimdi bununla ilgili şöyle söyleyebilirim. Şimdi özel olarak değil de biz daha çok bir yapacağımız bir işin kalitesinin daha iyi olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Yani yapılan her türlü dayanıklılık bakımından aynen.
Dayanıklılık bakımından ve kalite, evet.
Yani bizim aslında en çok yani önem verdiğimiz nokta burası. İstenilen her türlü iç dizayn konusunda her şey yapılabilir. Ama önemli olan bu konuda dayanıklı olması. Yani mukavemet olarak yani bunun ömürlük bir şey olması lazım.
Ve bu alanda da evet bir projeniz olmuştu. Bir belge almıştık.
Tabii ki.
Onunla ilgili de bahsedebilir miyiz?
Yani bunlarla ilgili Türkiye Standartları Enstitüsü'nden yetkili firmayız.
Hı hı.
Bunlarla ilgili test Tamamen geçmiş bir firmayız. Zaten bu durumlar olmazsa eğer bu işi yapabilmemiz söz konusu bile olamaz.
Ve özellikle de güveni de çok güzel bir şekilde biz burada sağlayabiliyoruz değil mi?
Tabii ki. Evet.
Gelen danışanlarımız da olsun, firma olarak da.
Aynen, aynen öyle. Yani bu, evet tabii ki. Yani bu durumda TSE'nin bize yaptığı testler doğrultusunda biz araçları tamamlamak zorundayız. Yani bununla ilgili bir problem o yüzden yaşamıyoruz. TSE gerekli zaten bütün sağlamlık testini bizimle gerçekleştiriyor. Yani bu durumu tamamlıyoruz diyebilirim yani. Bununla ilgili bir problemimiz olmuyor.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim.
Peki son yıllarda diyelim özellikle trend olarak hangi tasarımlar mevcut olabiliyor veya sizin yapmış olduğunuz tasarımlarda en çok tercih edilen modelimiz nedir?
Ya aslında son yıllarda şimdi müşterilerimizin talebi doğrultusunda tamamen hani çok şaşalı görüntüler istenmiyor. Genelde orijinal, fazla elektronik olmayan, fazla ışıklandırma olmayan durumda durumlarla karşılaşıyor. Müşteriler hep bunları istiyor. Yani orijinallik adı altında ilerlemeyi biz de istiyoruz. Çünkü müşteriler daha çok bunu istiyor. Mesela bizim yedek parça firmamızla alakalı ilerlememiz şöyle oluyor. Biz araçların tam anlamıyla gelen marka araçların bütün orijinal malzemelerini kullanarak bu doğrultuda ilerlemeyi planlıyoruz. Çünkü bu müşteriyi hem görüntü olarak tatmin ediyor, hem sağlamlık olarak tatmin ediyor. Bizim de amacımız müşteri memnuniyeti. Bizim amacımız müşteri memnuniyeti olduğu için daha çok orijinallik kısmında ilerliyoruz.
Orijinal markalarla aslında burada çalışıyoruz diyebiliriz.
Orijinal mi? Aynen. Evet, evet.
Peki satış sonrası hizmetlerimiz neler oluyor? Özellikle de garanti imkanlarımız mevcut mudur? Burada müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyoruz?
Şimdi satış sonrası tabii ki de garantili. Hani herhangi bir yapılan, buradan çıkan herhangi bir aracın tamamlanmasından sonra bütün araçlar bizim için 2 yıl garantili. Elektronik malzemeler 1 yıl şeklinde garanti veriyoruz. Koltuklarımıza da ömür boyu veriyoruz. Yani <laughs> bununla ilgili tabii ki arkasındayız sonuna kadar. Bundan dolayı da her zaman kalite kalite diyoruz. Yani başka bir şey demek istemiyorum bu konu hakkında.
Önceliğimiz tabii ki odur diyebiliriz.
Önceliğimiz o, evet.
Peki ilerleyen dönemlerde özellikle de imalat alanında ihracat pazarına yönelmek istiyor muyuz? İşimizdeki hedeflerimiz ve projelerimiz nelerdir?
İlerleyen dönemimizde bizim hani şimdi biz buraya kadar geliştik, fazlasını istemiyoruz gibi bir şeyimiz asla olamaz.
Evet.
Her zaman gelişmemiz lazım. Her zaman ilerlememiz lazım. Her zaman yenilikçi olmamız lazım. Biz de bu durumda mesela o otokoltuk durumunda bir tık daha İthalat, ihracat konusunda kendimizi geliştirmek istiyoruz. Zaten en büyük hedefimiz de bu koltuklarımızın çeşitlerini, ondan sonra renk detayıymış, bunun gibi şeyleri arttırıp yurt dışı firmalarına veya yurt içerisindeki firmalara daha fazla hizmet edebilmek istiyoruz. Çünkü şu anda bizim sadece dizaynını tamamlayabileceğimiz araçlara yetebiliyoruz koltukların imalatında.
Ve çok yoğun çalıştığımız için de aslında burada hem aynı zamanda evet ilerlemek istediğimizi söyledik.
Evet.
Bir de bizlere gelen danışanlarımız da burada değil mi? Sizlerden bir tarih almak zorunda kalıyor. Yani bir rezervasyonlu bir şekilde biz burada ilerliyoruz.
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.